Benim seçimim. Durun. Ne? Ne? Ne oldu? Dur kızım. Ben senin annenim. Ne? Nasıl yani? Sen benim annem olamazsın. Hayır. Ben senin annenim. Ben Fluttershy. Seni karnımda ben doğurmuştum. Sonra bebeklerimiz karıştı. Ve sen onun kızı olarak doğdun. Senin annen benim. Şimdi üçünüzün arasında bir seçim yapmam gerekecek. Evet. Hadi yap seçim. Benim seçimim. Artık kim gelirse gelsin asla da hiç değişmeyecek. Fluttershy. Anne. Kızım. Ona kızım demeye hakkın yok. O benim kızım. Benim kızım. Her zaman böyle olacak. Ah kızım. Annem. Canım. <laughs> Seni çok seviyorum. Ben de seni kızım. Kızım. Efendim anne. Sana ben gerçek gücü vereceğim. Gerçek gücüm senin olacak. Gerçek güç de ne? Göreceksin. Yıllar yıllar geçer ve kız bir psikolog olur. Ve sürüp dururken hep mağaraları araştırır. Anne ben çıkıyorum. Bir tane daha mağarayı araştıracağım. Pekala kızım. Kızım ben bu arada Eğlence TV diye bir kanal izliyorum. Çok güzel. Ay ben izliyorum. Harika bir kanal. Kesinlikle abone olmalısın. Ay oldum tabii ki oldum. Sen de ol. Ay alacağım valla. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Ah! Ah! Hey, bu mağara çok korkutucu. Tiny. Tiny. Gerçek gücün adını söyle. Gerçek gücün adını söyle. Gerçek güç mü? Ne? Gerçek gücün adı mı var? Tabii ki var. Ve senin yapman gereken şey bunu söylemek.
Gerçek gücün adı neden? Bak, eğer bunu söylemezsen bu mağaradan çıkamam. Ben gerçek gücün adını bilmiyorum. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Sana yardım edecek hiç kimse yok. Bunu mu demeye çalışıyorsun? Evet, bunu demeye çalışıyorum. Eğer gerçek gücün adını söylersen seni gerçek annene kavuşturacağım. Ben zaten gerçek annemliyim. Yanılıyorsun. O senin gerçek annen değil. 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 Hadi ama yeter artık. Neredeyse çık ortaya. Gerçek gücün adı. Gerçek gücün adı. Gerçek gücün adı mutluluktur. Mutluluk gerçek güçtür. Doğru cevap. Şimdi seni gerçek annene götürüyorum. Kim bilir hangi anneye gittim. Eğer bunun devamını öğrenmek istiyorsanız ponçik yorumlarınıza yazın. Görüşmek üzere. Bay bay.